Merhaba dostlar, bu videoda Minecraft Bedrock için yapılmış en iyi replay modunu inceleyeceğiz. Kanalımızın takipçileri iyi bilir. Hardcore dünyamızda da bolca sinematik çekimler ve replay modlar kullanıyorum. Sizler de sürekli soruyordunuz abi bu hangi mod, nasıl kullanılıyor diye. Bugün bunu açıklamaya geldim. Replay Craft isimli bu modun bütün özelliklerine A'dan Z'ye bakacağız. Ve ekstra olarak işinize yarayacağını düşündüğüm birkaç tane ipucu paylaşacağım. Özellikle Minecraft videoları çekiyorsanız bu modu kesinlikle kurmalısınız. Mod tamamen ücretsiz. İndirme linklerini vesaire hepsini açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Merak ettiğiniz şeyler olursa veya çekmemi istediğiniz başka modlar varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Aşağıya bıraktığım indirme linkine tıkladıktan sonra bu sayfada en aşağıya gidiyorsunuz. Mod yapımcısına bağış yapmak isterseniz buradan yapabilirsiniz. İndirirken destek olmak isterseniz de bu linki kullanabilirsiniz. Burayı tıkladığınızda Get Link diyorsunuz ve burada birkaç reklam çıkıyor. Onları izledikten sonra indirebiliyorsunuz. Ama bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz diğer bağlantıya tıkladıktan sonra aşağı kaydırıp direkt buradan en son versiyonu indirebilirsiniz. İndirme yazan yere de tıkladıktan sonra direkt otomatik olarak indirme işlemi başlıyor. Daha sonra indirdiğiniz dosyaya gelip çift tıklayarak direkt olarak modu kurabiliyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın içeri aktarma başladı dedi ve bende yüklü olduğu için kopya paket saptandı dedi. O yüzden yüklemedi. Sizde direkt mod yüklendi yazacak. Şimdi dünyalarınıza nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Dünya oluşturmaya girdik. Buradan kaynak paketlerine tıklıyoruz. Bakın modumuz buraya gelmiş. Etkinleştir diyoruz. Davranış paketlerine de etkin olup olmadığını kontrol edin. Daha sonra denemelere geliyorsunuz ve beta API'leri açmanız gerekiyor. Bunu açmazsanız bu mod çalışmaz, kullanamazsınız. Daha sonra direkt dünyayı oluştur deyip bu uyarıları da yine oluştur diyorsunuz ve dünyanız açılıyor. Şimdi oyuna giriş yaptınız. Hemen bir tane ağaç kırıyorum. Bundan kalasları aldım ve sopaya çevirdim. Bu sopaları bu şekilde kullanamıyoruz. Bunlara isim vermemiz gerekiyor. Replay modu için replay, sinematik modu için de direkt çubuklara sinematik ismini vermemiz lazım. Ama bunun için tabi madene falan inmeniz gerekiyor. Onlarca demir toplamanız lazım. Örs yapacaksınız vesaire. Bunlar işi uzatan şeyler. Size kısa yolunu göstereceğim. T'ye bastınız. Soru işareti RC yazdığınızda direkt elinize çubuklar geliyor bu şekilde isimlendirilmiş haliyle. Replay ve sinematik olarak yazıyor. Bunlara sağ tıkladığınızda da direkt bu şekilde menüsüne girebiliyorsunuz. Bu çubukları almanın bir sınırı yok. İstediğiniz kadar yazıp alabilirsiniz. Bakın dolduruyor burayı. Bu olayın bir avantajı var. Gelin size ufak bir ipucu vereyim. Diyelim ki madene indiniz. Toplayacağınızı topladınız ve yukarı çıkmaya çalışıyorsunuz. Tam o sırada kazmanız kırıldı. Envanteri açtınız. Ne ağaç var ne çubuk var ama kazma yapmanız lazım. Hemen sohbeti açıp soru işareti RC yazıyorsunuz ve bu çubukları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Hemen kazmamızı bu şekilde elde edip buradan kurtulabiliriz. Bu ipucunu da sizle paylaşayım dedim. Modun güzelliklerinden birisi. Hadi şimdi devam edelim.
İlk olarak sinematik menüsünü inceleyelim. Sinematik menüsü daha basit, kullanımı falan daha kolay. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Buradan koyduğunuz iki kamera arasındaki geçişinizi seçebiliyorsunuz. Hangi efektle geçiş yapsın diye buradan seçiyorsunuz ve oldukça fazla bir seçenek var. Burası iki kamera arasındaki geçiş süresini ayarlıyor. Mesela buradaki sayıyı yükselttikçe kamera hızınız da ona göre yavaşlıyor. Burayı her zaman default'ta tutmanızı tavsiye ederim. Buradaki ayar koyduğunuz kamera noktaları görünsün mü, görünmesin mi onu seçebiliyorsunuz. Bu ayarı açarsanız da sinematiği başlattığınızda otomatik olarak arayüzü gizler. Bu ön izlemenin hızını ayarlamanıza yardımcı oluyor ve burası da renkleri değiştiriyor ama buralarla hiç oynamanızı tavsiye etmem. Bütün ayarlarınızı yaptıktan sonra buradan göndere basıyorsunuz ve ayarlarınızı kaydetmiş oluyor. Şimdi buradan bir sinematik kuralım beraber. Şöyle köyü bir turlatalım mesela. Bunu iskelelerle hizalayabilirsiniz. İsterseniz mesela bu yükseklikten başlasın dediniz. Bu tarafa bakıyorsunuz ya. Baktığınız tarafa Add Position Frame dediğinizde buraya bir tane kamera noktası eklemiş oldu. Şu an biz kalp kullanıyoruz. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Şurada göstermiştim settings'ten. Kalp yerine buradan soul'u seçip gönder derseniz bakın bu şekilde bir efekte dönüştü. Veya buradan redstone'u seçtiğinizde de bu şekilde bir görüntüsü olur. Yani tamamen size kalmış. Özelleştirme şansınız var bu şekilde. Şimdi uzaktan da görünmesi için ben bu kalpleri kullanacağım. Uzaktan da bunlar daha rahat görünüyor. Şimdi buradan çıktım. Birinci kameramı koydum. Buraya geldiğinde mesela bu tarafa dönmesini istiyorum. Buraya bir kamera ekledim. Bir yolu bu şekilde iskele kullanabilirsiniz. Veya bu sinematikleri eklemek için ben başka bir yol kullanıyorum. Onu göstereyim size. Bu noktaları yerleştirmek için Mutlu Gast'ı da kullanabilirsiniz. En son bu tarafa doğru bir kamera koymuştuk. Kameramız buradan geçsin. Bu şekilde dönsün burada. Ve buraya da bir kamera daha ekleyelim. Buradan aynı şekilde gitsin mesela. Biraz daha yükselsin. Tam bu tarlanın buralara geldiğinde yönü aşağıya dönsün istiyorum. Son iki nokta koyalım. Burada da aşağı bakarak devam ettik. Ve burada bir dönüş yapacağız. Bu şekilde en sonunda köyün komple bir görüntüsünü almış olalım. Preview yaptım ama çok hızlı gösterdiği için bunu 1'e çektim. Tekrar ön izlemeyi göster diyorum. Bakıyorum bir hata var mı diye. Yok, gayet güzel, istediğim gibi olmuş. Şimdi kaydı başlatabilirim. Tekrar settings'e girdim. Buradan ayarını değiştirelim. Mesela 8 yapalım. Gönder dedim. Start kamera dedim. Bakın 3'ten geriye doğru sayıyor ve arayüzü HUD'u da komple otomatik olarak kapatıyor. Tam bu böyle duraksayıp geçme gibi var ya, bu işte en başta seçtiğimiz geçiş efekti. Neyse ona göre burada noktalar arasında geçiş yapıyor. Tabi bunları deneyerek istediğiniz şekle getirebilirsiniz. İstediğiniz efekti de uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok fazla seçenek var. İsterseniz bir iki tanesine hızlıca bakabiliriz.
Settings'e geldim tekrar. Mesela burayı 3 yaptım. Şöyle sallayalım. In out back olsun. In out back yaptım. Gönderdim. Şimdi tekrar başlatıyorum. Bir kademe geri gidiyor. Tekrar ileri çıkıyor. Bunu yapacağınız çekimlere göre deneyerek istediğiniz geçiş efektini uygulayabiliyorsunuz. Son olarak şunu göstereceğim. Diyelim ki yanlış yere bir kamera koydunuz. Son koyduğunuz frame'i, yani şuradakini, köyü geniş çektiğimiz nokta var ya şurası. Orayı kaldırabiliyorsunuz mesela. Remove dedim. Bakın onu kaldırdı. Ondan önceki buydu. Yine tıkladığımda sırayla geri doğru hepsini kaldırabilirsiniz. Veya bambaşka bir yerde çekim yapacaksınız diyelim. O zaman da all frames dediğiniz zaman bütün noktaları kaldırdı gördüğünüz gibi. Artık yeni kurulumunuzu yapabilirsiniz. Sinematik menüsü bu kadar. Bundan başka anlatacak pek bir şey yok burada. Hızlıca replay kurulumuna geçelim. Direkt modu kullanmaya başlamadan önce bunun da arayüzünü bir inceleyelim. Burada yapıyı yapmadan önce Start Recording deyip kaydı başlatıyorsunuz. Load a Replay'den daha önce kaydettiğiniz replayler varsa onları görebiliyorsunuz. Tekrar yükleyip tekrar yeni çekimler yapabilirsiniz. Delete'den daha önce kaydettiğiniz bölümleri silebilirsiniz. Ve direkt Settings'e geldik. Bunun ayarlarında burada çok fazla bir şey yok. Koyduğunuz bloğun sesi değiştirilsin mi? İşte replay oynatırken HUD gizlensin mi vesaire. Buradan bunları seçebilirsiniz. Buranın arayüzünde çok önemli şeyler yok yani. Şimdi gelin bir kayıt yapıp nasıl çalıştığını hep beraber görelim. Şimdi replay çubuğuna sağ tıkladım. Start recording dedim. Ben buraya ufak bir ev yapacağım. O yüzden ev diye giriyorum. Ev 1 olsun mesela. Kaydı başlattım ve sol üst köşede de başladığını yazdı. Hemen evimizi inşa edelim şuraya. Basit böyle dümenden bir ev yapalım. Yapıyı yaptıktan sonra yine replay çubuğuna sağ tıklıyorum ve save recording diyorum. Bazen arada böyle şeyler, bloklar kalabiliyor dostlar. Bunlar önemli değil. Bilginiz olsun. Koyduğunuz blok burada kalabiliyor yani. Ama bunları sonradan halledebilirsiniz. Yani her zaman olan bir şey de değil. Olması da iyi oldu. Denk gelmiş oldu. Şimdi kurulumuna geçersek yine çubuğa sağ tıkladınız. Bakın burada start camera setup diyor. Buna giriyorsunuz. Menü hazır diyor. Buradan girdiniz. Timeline playback menüsüne giriyorsunuz. Buradan tick olarak kullanmanızı ben tavsiye etmem. Çünkü burada aralıkları çok daha kısa tutuyor. Daha fazla uğraşıyorsunuz. Buradaki en kolay kullanım saniye cinsinden olandır. Şimdi sıfırdayken gönder dedim. Bakın karakter çıktı. Bu ilk saniyemiz. Buradan add camera point dediğimizde bakın şu an bizi serbest moda aldı. Ve bu şekilde istediğiniz noktaya giderek T'ye basıp soru işareti add dediğinizde o noktaya bir kamera eklemiş oldunuz. Daha sonra timeline'a geliyorsunuz. Yine second'ı seçiyorsunuz. Atıyorum kaydın 21. saniyesi. Neredeyiz? Buradayız. Add kamera dediğinizde tekrar sizi seyirci modu gibi bir moda alıyor ve buradan soru işareti add diyerek oraya da kamera noktası eklemiş oluyorsunuz. Aynen bu şekilde saniye saniye bunun her bir karesini kontrol ederek oluşturmak istediğiniz görüntüyü bu şekilde çıkartabilirsiniz dostlar. Hemen bu tarafa geldim. Yine add kamera dedim ve şu açı güzel gibi. Şuradaki noktadan bu tarafa gelsin. Yine kamera noktamı ekledim. Mesela buradan geri de alabilirsiniz. Burayı istemediniz.
En son 38. saniyeye koymuşuz. 60'a baktım, çok ileri gibi geldi. Buradan 47'ye geri döndüm. Karakterimiz şu an burada. O zaman çekimimiz de bu taraftan olsun diyebilirsiniz. Yine gelip kamera ekle dedim ve serbest modda noktamı seçiyorum bu şekilde. Noktamı ekledim. Bu şekilde bir kurulum yapalım hızlıca. Daha sonra diğer menülere bakalım. Evet, bütün kamera noktalarını yerleştirdim. Yine sağ tıklıyorum. Bu timeline seçeneklerini kullanmıyoruz. Load frame seçeneklerini kullanıyoruz. İstediğimiz saniyeyi seçip kamera ekle deyip daha sonra uçarak falan istediğiniz noktaya kamerayı yerleştiriyorsunuz. Burada recording control'e geliyorsunuz. Bütün işleriniz bittiğinde. Buradan kaydı komple iptal edebilirsiniz. Buradan bütün kamera noktalarını silip tekrar yeni bir kurulum da yapabilirsiniz. Buradan da koyduğunuz kamera noktalarını vesaireyi uygulamak için de Proceed Further'ı seçiyorsunuz. Ondan önce burayı göstereyim. Buradan direkt kamera noktalarını kaydedebilirsiniz daha sonra kullanmak için. Buradan da kaydettiğiniz kamera noktalarını geri yükleyebilirsiniz. Şimdi buradaki bütün işiniz bitti diyelim. Bütün kurulumunuzu, her şeyinizi yaptınız. Replay'e sağ tıkladınız. Recording'e geliyorsunuz. Proceed diyorsunuz. Bakın her şey kayboldu gitti. Bu ilk başta kalıyor demiştim ya. Bunu da kırıyorum buradan. Tekrar replay menüsüne geldim. Bakın artık tekrar oynatmanın ayarlarını yapabilirim. Skin settings dediği default skin her zaman Steve olarak geçiyor. Oyunun kendi dosyasını indireceksiniz, kuracaksınız. Kendisi bir dosya açacak. Orada custom skin diye bir klasör olacak. O klasörün içine istediğiniz skin'i attığınızda buradan atıyorum 1, 2, 3, 4 diye numaralandırıyorsunuz onları. Daha sonra buradan gelip istediğiniz skin'i seçip o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Buradan ayarlarımıza bir göz atalım. Bu yeniden oynatma tipi. Buradan default'u seçerseniz karakteriniz görünür. Ghost'u seçerseniz karakteriniz görünmez. Sadece koyduğunuz bloklar görünür. Burada oyuncunun ismi görünsün mü görünmesin mi diye seçebilirsiniz. Ben burayı genelde kapalı kullanıyorum. Oyuncunun ismini görünmesini istemiyorum. Veya buradan custom name deyip buradan istediğiniz ismi de koyabilirsiniz karakterin üzerine. Bunu disable olarak kullanıyorum. Burada yine kameranın nasıl hareket edeceğini seçebilirsiniz. Bu linear'da kalıyor. Kamera tipimiz sinematikte kalacak. Burada multiplayer oynuyorsanız diğer oyuncuların da ismi görünür. O oyuncuya odaklanır daha çok. Burada her zaman hangi karakterle işlem yaptıysanız onu seçiyorsunuz. Bütün ayarları yaptıktan sonra buradan gönder diyoruz ve ayarlarımız bu şekilde kaydolmuş oluyor. Buradan kamera setup'ına geri dönebilirsiniz. Bu load structure or reset'i en son kullanacağız. Buradan da başka bir kayıt yükleyebiliyorsunuz direkt olarak. Şimdi yaptığımız kaydı görmek için buradan start replay dedik. Koyduğumuz kamera noktalarına doğru hareket başladı. Aynı zamanda da karakterimiz inşaya başlayacak şimdi. Yani kamera noktalarını öyle çok dikkatli koymadık. Rastgele bir şekilde koydum. Size daha hızlı gösterebilmek için. Tam net görüntü alamayabiliriz ama şu an gayet iyi gidiyor. Karakterimiz sağ köşede görünüyor bakın. Onun da görünmesini istemiyorsanız karakteri ya uzağa götüreceksiniz ya da yer altına Odaklanacaksınız ve kaydı o şekilde başlatacaksınız. Kameranın hangi saniyede nerede olmasını seçtiyseniz kamera direkt oraya gidecek ve görüntüyü o şekilde alacaksınız. Biz işaretlemeleri öylesine attık ama ben çok fazla kullandığım için hardcore dünyamda artık aşağı yukarı tahmin edebiliyorum nasıl bir görüntü çıkacağını. Bak, Ghast'ı buradan alsaydık iyi olacaktı. Ghast da giriyor araya. En son buradan kapımızı açıp merdivenimizi koyuyoruz ve videomuz burada tamamlanmış oluyor. Kaydınızı aldıktan sonra tekrar menüye gelip aşağıdan dediğim gibi bütün iş bittikten sonra buraya giriyorsunuz ve buradan Load Build and Reset'i seçiyorsunuz ve yaptığınız yapı tekrar geri gelmiş oluyor dostlar. Burada yaptığınız kayıtları görebiliyorsunuz demiştik. Bakın ev 1 diye kaydettik bunu. Gönder diyoruz. Burada 3 seçeneğimiz var. Birincisi yaptığın kayda devam mı edeceksin diye soruyor. İkincisi playback olarak mı izlemek istiyorsun diye soruyor. Üçüncüsü de kamera kurulumuna mı geçmek istiyorsun diye soruyor. Buradan kamera setup'ı girdiğiniz zaman tekrar sıfıra geldik ve bakın aynı replay tekrar oluşmuş oldu. Diyelim bir kayıt yaptınız, kameraları kurdunuz vesaire ama hoşunuza gitmedi. Bu şekilde tekrardan bir kurulum yapıp farklı açılardan da çekim yapabilirsiniz. Hardcore modda biraz değişik oluyor demiştim. Şimdi onun örneğini göstereceğim. Buradan öylesine bir frame seçip direkt kamera ekleyelim. Hayatta kalma modunda direkt serbest moda geçip istediğiniz yere kamera koyuyorsunuz ya. Hızlıca hardcore dünyasına geçip oradaki farkı gösteriyorum. Geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Buraya en az 2 kamera noktası koymuş olmanız lazım. Ben buraya geldim. Bir tane kamera noktası koydum. Devam et dediğimde sol üst köşede bakın uyarı çıktı. En az 2 nokta koyman lazım. 2 kamera eklemen lazım diye. 2 kamera noktası eklemediğiniz sürece bu kaydı tamamlayamazsınız. Biz 0'a koymuştuk. Bir de 16'ya koyalım. Öylesine yapıyoruz bunu. Şöyle uçtum bu tarafa doğru. Hemen soru işareti add dedim ve kamera noktamı eklemiş oldum. Artık bunu onaylayabilirim. Bakın gördüğünüz gibi direkt bizi kayıt menüsüne attı. Buna dikkat edersiniz. Tek kamera noktasıyla çalışmıyor. Şimdilik bunu yükleyelim ve hardcore dünyamıza geçip farkı neymiş görelim. Hardcore serimizden bu dünyayı biliyorsunuz zaten. Şimdi oraya geçtim. Burada hemen size hızlıca göstereceğim farkını. Start recording dedim. Öylesine bir isim verdim. Deneme diyelim. Ve bloklarımızı yerleştirmeye başladım. Bu yeterli. Save recording yaptım. Buradan direkt kamera kurulumuna giriyorum. Timeline'dan saniye yüklemeye geldim. 0 dedim. Bakın burada custom skin seçili ayarlarda. Ama klasöre kendi skinimi atmadığım için bu şekilde görünüyor. Eğer sizde de böyle görünürse bunun nasıl düzeltileceğini de birazdan göstereceğim. Bu 0. saniyeye öylesine bir kamera attım. Daha sonra karakteri alıyorum. İlk bloğu koyduğum yere gitmesini istiyorum. 3. saniyeye geldim. Buradan add kamera dedim. Bakın direkt kamera noktası ekledi. Beni serbest moda atmadı. Hardcore dünyanızda serbest moda atmıyor. Eğer atarsa oyun çöküyor. O yüzden burada farklı noktalara, yüksekliklere falan çıkmak isterseniz mesela 6. saniyeye aldım. Granitlerin hepsini koymuşuz. Şimdi buraya bir tane kamera noktası koydum ya, bunu biraz yükseltmek istiyorum diyelim. O zaman iskeleleri kullanmam gerekiyor. Buraya geldim. Tekrar kamera noktasını ekle dedim ve 6. saniyeye bir kamera noktası daha eklemiş olduk. Aynı şekilde devam ediyorum.
İskele de kullanabilirsiniz veyahut bir mutlu gaz çağırıp mutlu gazlı da kullanabilirsiniz. Ulan fantomlar nereden çıktı şimdi? Şimşekler çakıyor. Hemen topuklayıp bir uyursak iyi olur. Şurada uyuyalım. Oğlum bu piglin ne alaka lan? Her neyse. Oha, tek attım. Bugün şanslı günümdeyim galiba. Ben burada görünmek istemiyorum. O yüzden hemen aşağıya doğru kazdım ve kendimi buraya sakladım. Burada bakın Skin Settings'te Custom Skin seçili olduğu için ve ben bu klasöre kendi skinimi atmadığım için o şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Buradan direkt Default'a geçtim ve kaydı başlat dedim. Bakın skin az önce farklıydı. Şimdi Default'u seçtiğim için direkt Steve'e döndü. Ve koyduğum noktalarda saniyesine göre bu şekilde gidiş geliş yapıyor. Ve böylece kaydımızı da tamamlamış oluyoruz. Direkt buradan kayıt bittikten sonra dediğim gibi Load Structure'a gelip Load Build and Reset diyoruz. Ve yaptığımız yapı geri gelmiş oldu. Hardcore'da sizi izleyici moduna geçirmediği için bu kameraları yerleştirmek falan hem daha uzun sürüyor hem de daha zorlu oluyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi diğer deneme dünyamıza geçiş yapabiliriz. Tekrar deneme dünyama geçtim. Skinlerinizi nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim şimdi. Oyun dünyalarınızın kaydedildiği klasöre geliyorsunuz. Oyun dünyanıza girdiğinizde direkt burada Resource Pack'leri göreceksiniz. Buradan ReplayCraft dosyasına girip buradan Texture'lara giriyorsunuz ve Entity'nin içinde Custom Skin diye göreceksiniz. Burada bakın kendi attığı skinler var. Bunları kaldırabilirsiniz. Bir sorun çıkarmaz. Kendi skininizi bu şekilde 1, 2, 3, 4 diye kaç tane koyacaksanız bu şekilde bu klasöre atıyorsunuz. Dünyaların nereye kaydedildiğini bilmiyorsanız da aşağıya açıklamaya link koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi deneme dünyamıza geçelim. Bu skin'i nasıl uygulayacağınızı da sizlere göstereyim. Bu yapıyı tekrar yükleyeceğim. Kamera setup'ına geldim. Buradan timeline'a geldim. Hemen hızlıca kamera kurulumu yapıyorum burada. Bunları gördük zaten. O yüzden tekrar göstermeye gerek yok. Tamam. Kamera noktalarını koyduk. Bakın skin settings'e geldim. Biz oraya attığımız skin'e bir numara vermiştik. O yüzden burada custom skin 1'i seçiyorum. Gönder diyorum. Şimdi replay başlattığımda bakın oraya attığım skin, yani benim özel skinimi gösteriyor. Bu şekilde istediğiniz kadar skin yükleyebilirsiniz dünyanıza. Bedrock için farklı replay modları var ama en fazla özelliğe sahip olan mod bu. Modun indirme linkini açıklamalara bırakıyorum. Oradan direkt gidip indirebilirsiniz. Ücretsiz bir mod bu. Merak ettiğiniz veya anlamadığınız bir yer varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Bedrock için bu tarz mod incelemelerini kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de bu tarz videolar istediğinizi anlayabilirim dostlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.